Oğlum Hindistan benden niye toprak alıyorsun lan? Hindistan bak beni sinirlendirmesin öldürürüm. Haha toprak almaya devam edeceğim oğlum. Lan Hindistan. Pakistan rahat, rahat bırak lan. Yoksa seni alırım. Aynen alırsın Türkiye. Bak beni sinirlendirme. Azerbaycan gel güçlerimizi birleştirelim beraber. Alamıyoruz. Bir dakika. Azerbaycan. Ay Azerbaycan diyorum Pakistan. Senin güçlerimizi birleştirdik. Azerbaycan. Ay Pakistan sen zaten alırsın şeyleri. Oh, beni yenemezsiniz oğlum. Bir daha saldıracağım mı oğlum? Aa, Türkiye yap. Alamazsın benim topraklarımı. Alırım. Niye alamazmışım? Ha? Akıllı ol oğlum bak. Bir daha saldırma. Tamam mı? Pakistan saldırmayacaksın. Anladın mı? Pakistan artık biz güçlerimizi birleştirdik oğlum. Pakistan senin toprakları geri veriyorum o zaman sana. Bir dakika. Türkiye ben senden biraz toprak alsam olur mu? O sıkıntı yok ya. Şuradan al işte alabildiğin kadar. Tamam oğlum çok almaz. Şu kadar. Şu Hindistan topraklarını aldım ha. Tamam al oğlum ya. Niye dert ediyorsun? Benim aldığım bölgeler olsun senin. Hatta biraz daha Hindistan'dan aldım. Oğlum bir şey olmaz sana hiçbir şey yapamaz. O sana bir şey yaptım ben de onu öldürürüm oğlum. Öldürürüm değil de biraz şey yapalım. Yani korkuturum onu. Allah Allah aziz Allah ekber. Ezan okunuyor. Aa, çok büyüdüm. Pakistan sıkıntı yok değil mi? Üf.
Oğlum. Lan Türkiye, ne bakıyorsun lan bana? Sana ne lan oğlum, sana mı? Bak Türkiye, senden alırım o topraklarını. Al lan hadi. <laughs> Benden alırmış. <laughs> Çok komiksin oğlum ya. Çok komiksin. Çok ama çok. Çok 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 komiksin. Ama İstanbul'u aldım oğlum senden. Lan lan oğlum Yunanistan ne yapıyorsun? Bana niye saldırıyorsun? Aa, saldıralım. Saldırırım. Biz. Oh, Türkiye. İsrail sen de mi yardıma geldin ha? Evet Yunanistan, ben de geldim yardıma. Şu Türkiye'yi bir alalım şöyle. Biz işbirliği yapıyoruz ha. Şu Türkiye'yi güzelce ne alalım. Bak. O. Aldık. Yarısı senin oldu, yarısı benim. <laughs> Dı dı dı. Dı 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 dı. Dı dı dı. Dın dı dın dın dı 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 dın dı. Lan ne oluyor? Dın dın dı. Dın dın dı. Dın dı dın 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 dı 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 dın. Dın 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 dın. Dın dı dı dın dı dın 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 dı dı dın. Dın dı dı dın dı dı dın dın. Dın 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 dı dı dın. Dın dın dı dın. Dın dı dı dın. Dın dı dı dın. Dın dı dı dın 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 dın. Dın dın dın. Dın dın dın. Dın dı dı dın. Lan Türkiye nasıl? Ne yapıyorsun? Dın dın dın. Dı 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 nı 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 dı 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 dı. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Dın. Lan Türkiye özür dilerim, bir daha yapmayacağım. Oğlum bana saldırmayacaksınız. Türkiye lütfen beni bırak. Hayır Türkiye bırak lan beni. Türkiye seni öldürürüm. Ha benden kurtuldun mu öldürürsün ancak. Dı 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 dı.
Rusya. Oğlum beni kimse yenemez. Dın. Oğlum her yere isyan ediyorum. Dın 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 da da dın. Çin. Dın dı dı dın dı dın. Bir dakika, Filistin nerede oğlum? Filistin. Dı. Aa pardon, yanlışlıkla aldım, yanlış. Oğlum yanlışlıkla tıklıyorum. Oğlum Azerbaycan senden biraz çabuk. Oğlum Azerbaycan nasıl, niye bu kadar şey? Oğlum Azerbaycan niye böyle? Aldım. Azerbaycan senin şu yeri aldım ha. Bir şey olmaz Türkiye ya, al al. Zaten sen oğlum arkadaşlar diğer bölümde Azerbaycan normal hale gelecek. O zaman bay bay.